Enbiya suresi on sekiz, şeytan Allah'ın sınırım. Hayır, hayır diyor Allah. Biz hakkı batılın üstüne fırlatırız. O da onun beynini darmadağın eder diyor. Fikir yapısını, beyinden kasıt fikir yapısıdır. Beynini darmadağın eder. Patlatır, parçalar beynini diyor. Fikirle, ilimle, akılla. Bir de bakarsın ki o yok olup gitmiştir. Bakarsın ki göreceksin diyor. Göreceksiniz, bakacaksınız, yok olup gittiğini göreceksiniz diyor. Fiilen olacak diyor. Allah'a karşı nitelendire geldiklerinizden dolayı eyvahlar size diyor. Hani tesadüfen oldu, kendi kendine oldu diyorlar ya Darwinistler.
Evet.
Eyvahlar size diyor Allah. Çünkü ahirette cehennem ehli cehenneme gittiğinde mesela adam Darwinist. Allah'a inanmıyor. Şimdi toprak dümdüz toprak. Mama kaynıyor. Böyle şeytan başı gibi çok itici görünümlü ağaçlar.
Evet.
Tek ağaç olur, bitkiler. Meyvesi öyle şeytan başı gibi. Ve pis kokulu. Bayağı iğrenç kokulu bir ağaç. Böyle irin denizleri var, irin gölleri var. Onların protein kaynağı olacak. Bir de kaynar su. Kaynayan su. Şimdi tesadüf demiyor muydu bunlar?
Evet.
Tesadüfen oluşmuş bitki işte bu diyor Cenab-ı Allah. Öyle siz inanıyorsunuz ya diyor. Tesadüf gibi olan. Tesadüf değil ama ben yarattım yani. Sizin kafanıza göre tesadüf böyle olmuyor mu diyor Allah. Bu bitki o zaman bunu yiyecek, bu meyveyi yiyeceksiniz diyor. Böyle mis gibi kokan çilekler, portakallar, mandalinalar, mis gibi kokan kavun, karpuz, siz bunlar tesadüf diyordunuz diyor. Tesadüf öyle olmaz, böyle olur diyor Allah. Yani sizin zihniyetinize göre. Şimdi yiyin bunu diyor Allah.
Evet.
Pırıl pırıl mis gibi su. Oranın suyu leş gibi kükürt kokar. Kaynar ve tuzlu pis bir su. Her yerde vardır bu.
Evet.
Yer, yerin yüzünde vardır. Kaynar mama, değil mi?
Tabii. Evet.
Birçok yerde var, görüyorsunuz.
Evet. Evet.
Su olarak bunu içeceksiniz diyor Allah. Tesadüf demiyor mu?